Bir zamanlar sıcak bir yaz mevsiminde karıncalar gelecek kışa yiyecek toplamak için özenle çalışıyorlarmış. Bu sırada yeşil çekirge dikkatsizce ortalıkta oynuyor ve keman çalıyormuş. Karıncaların emeğini her gördüğünde onlarla dalga geçiyor ve bu kadar zahmete gerek olmadığını söylüyormuş. Karıncaların onunla oynamasını istiyormuş ama onlar sadece kış için yiyecek toplamaya devam ediyorlarmış. Bir gün çalışkan karıncalardan biri çekirgenin yanına gelmiş. Çekirge karıncaya, "Bu sıcakta neden kendini bu kadar yoruyorsun? Yazın tadını birlikte çıkaralım" diye sormuş. Ama karınca, "Yaz bitince kış gelecek ve ben o zamana hazırlanıyorum" diye cevap vermiş. Sonbahar geldiğinde ağaçların yaprakları sararmaya ve dökülmeye başlamış. Yine de çekirge umarsızca dinlenmeye devam etmiş. Soğuk kış nihayet geldiğinde her yer karla kaplanmış. Çekirge artık yiyecek bir şey bulamayınca aç, yorgun ve yalnız kalmış. Çaresizce dinlenecek sıcak bir yer aramış. Kar bütün ormanı bembeyaz etmiş, yiyecek bir şey de kalmamış. Çekirge yardım için karıncanın evine gitmeye karar vermiş. Geldiğinde kapıyı çalmaya başlamış. Karınca sıcacık evinde keyifle dinleniyor ve yemek yiyormuş. Kapı sesini duymuş, kapıyı açmış ve çekirgenin soğuktan ve açlıktan donmakta olduğunu görmüş. Karınca, "Ben sana kışın geleceğini söylememiş miydim?" demiş. Çekirge üzgün ve pişman halde susmuş. Ancak nazik karınca onu sıcak evine götürerek yiyecek ve içecek ikramında bulunmuş. Bütün kışı birlikte mutlu bir şekilde geçirmişler.